Aynı rolü oynadığım tek oyuncu hayatta. Hiçbir zaman devam eden bir işe girmemiştim bir başka aktörün yerine. Hele bu Settar Tanrıöğen işiniz çarpı 5 zor olur. Hala 1,5 senedir Settar olsaydı şunu yapardı, Settar olsaydı bunu yapardı, Settar böyle mi yapardı falan diye fırça yiyip duruyorum her hafta. Ama senden çok razıyım tabii.
Eyvallah.
Ben şöyle diyeyim, yani çok ısınmış bir yere gelip oturdum. Çok rahat ettim, çok mutlu oldum.
Bir de senin yaptığın çok büyük bir fedakarlık.
Estağfurullah canım, olur mu öyle şey?
Hakikaten öyle yani. Kolay kolay yap.
Evet, yani şu açıdan bir fedakarlık. Onu sen oynuyordun ve şimdi ben oynamaya kalkışıyorum. Kolay değil tabii. Başıma büyük işler açtım. Faruk ve senin için. Sen peki Kızılcık Şerbeti'ni özlüyor musun? Çünkü herkes seni çok özlüyor, onu söyleyeyim.
Özlüyorum da işte koşullar böyle gelişti.
Böyle geçti. Evet tabii canım.
Bu da yerleşti artık.
En önemli olan şey senin sağlığın elbette ve şimdi hepimiz çok mutluyuz, çok şükür. Bugün buraya gelirken iki Apo oturacağımızı düşündün mü hiç?
Evet.
Gıcık oluyor musun benim oynadığım?
Halef selef, Halef selef karşılaşacağız şimdi dedim.
Benim oynadığım Apo'ya gıcık oluyor musun?
Çok izlemedim de gıcık olmamı gerektirecek hiçbir neden yok. Bir kere ben sana saygı duyuyorum. Yani çok kolay kolay alınmayacak bir emanet aldın.
Hı.
Sana müteşekkirim yani her şeyden önce. Hakikaten yani ben yapar mıydım?
Yani tatlı adamsın yani.
Yapardım herhalde de yani kolay bir şey de değil yani yaptığın.
Sen de yapardın, sen de yapardın, sen de yapardın.
Bir tutmuş, oynanmakta olan tutmuş bir karakteri
Oynanmakta olan değil, çok iyi oynanmakta olan bir karakteri ve herkesin çok
yani onu tekrar kabul ettirmek ne kadar iyi oyuncu olursan ol çok zor bir şey.
çok zor.
Yani o emeğine hayranım bir kere yani.
Kendimle oturup sohbet edeceğim diye düşündün mü bugün buraya gelirken?
Hı? Evet, evet.
Apo ve Apo şeklinde bir şey.
Halef selef görüşeceğiz şimdi dedim. <laughs>
Apo karakterinin bir sesi olsaydı şu an bize ne derdi acaba dışarıdan?
Öyle biri yok ya. Öyle ikisi var, ikisi var, ikisi de burada.
<laughs> İkisi var, o da burada. Allah'tan üçüncüsü yok değil mi? <laughs> Yargılıyor muydun Apo'yu? Şey olarak, Settar olarak. Yani bu adam mütedeyyin, evet, çok şey.
Yargılanacak o kadar çok şey tarafı var ki yani Apo'nun.
Mesela evlilik dışı ilişkisi mi?
Evlilik dışı ilişkisi de, aile yapısı da çok basma kalıp bir karakter bir kere.
Ne yapsın adam? Bu görücü usulüyle evlendirilmiş.
İşte ne yapsın var işte. Biz ne yapsın ne yapsın adam diye düşündüğümüz için çıkıyor.
Oraya sığınıyoruz. Oynayabilir.
<laughs> Değilse oynayamazsın baba.
<laughs> Yoksa oynanmaz diyorsun değil mi?
Oynayamazsın değilse. Ne yapsın adam dediğin noktada oynamaya başlıyorsun.
Evet. Yani evlilik dışı ilişkisi için ne yapsın demiyorum da şey için ne yapsın diyorum.
Gencecik yaşta görücü usulü evlenmiş, çalışarak bu yaşa kadar gelmiş, vermiş.
Öyle öğrenmiş. Öyle öğrenmiş. Bu böyle demişler, paket olarak vermişler. O
Bunu yaşayacaksın demişler, evet.
şeyi, yuvayı kurmuş, çocuk sahibi olmuş. İş güç var, çoluk çocuk var, hanım var. Bundan ibaret hayatı.
Evet.
Ne yapsın yani?
Çok güzel bir ekibin var.
Evet.
Seni çok seven kardeşlerin, meslektaşların, küçüklerin var ve gözün içine bakıyorlar.
Sağ olsunlar. Allah razı olsun.
Çok da haklılar.
Evet.
Neden olduğunu da çok iyi biliyorum.
Onların enerjisi beni ölümden döndürdü. Ben bir gittim, kapıdan döndüm.
Döndürdüm. Tabii. Tabii. Artık kendine çok daha iyi bakıyor olduğunu bilmek bizi mutlu ediyor.
Ya kısmet işte, yaşayacağımız varmış, yaşıyoruz. Bir bildiği vardır güzel Allah'ın yani.
Evet.
<laughs> Bizimle ilgili bir hesabı vardır. Yani daha lazımızdır da göndermemiştir bizi.
Öyledir.